Her şeye hakim olduğu halde ben Allah'tan başkasını Rabbimi kabul ederim. Ve la teksibu küllü nefsin illa aleyha. Her nefis ancak kendi adına ne yapmışsa onunla değerlendirilecek. Kazancı ve kaybı kendiyle ilgili. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir kimse diğerinin yükünü de yüklemiyor. Kimse birinin günahını yüklenip de onu cennete götüremiyor. Herkes işlediği günahın vebalini yükleniyor. Üstelik başka birinin günah işlemesine sebep olmuşsa o günaha da yükleniyor. O ayrıca, ama bir insan bir Müslüman kardeşinin ya da bir başka insanın günahını yüklenip de onu temize çıkaramıyor. Sümme ilâ rabbiküm merciüküm. Sonra dönüşünüz Rabbinizedir. Onun huzuruna doğru gidiyorsunuz. Feyunebbiküm bimâ kuntum fihi tahtelifun. Ve ayrılığa düştüğünüz tüm konularda da Rabbiniz her şeyi size haber verecek. Nasıl ayrıldınız? Niye böyle oldunuz? Niye gruplaştınız? Niye fırkalaştınız? Niye ayrı ayrı cemaatleştiniz? Niye her Müslüman grup, cemaat kendinden başkasını doğru kabul etmedi? Niye ben Müslümanım demedi de başka isimler kullandı? Bir gün Allah bunların karşılığını söyleyecek. Sure En'am ayet yüz altmış beş, surenin son ayeti, elhamdülillah Rabbimizin lütfuyla bu surenin son ayetini de gündeme getirmeye Rabbimiz bize izin verdi. Ve huvellezî cealeküm halâifel ard. O Allah ki sizi ey insanlar, şu anda yaşayanlar, o gün Mekkeliler ve dünyalar, bugün biz, sizi yeryüzünün halifeleri kıldı. Ve rafa ba'dakum fevka ba'dın derecat, ve bir kısmınızı diğerinden farklı kıldı. Hepimizin yaşı farklı, boyu farklı, gücü farklı, zenginliği, fakirliği farklı, her şeyimiz farklı. لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. Ama hepimiz Allah'ın verdiği kadarıyla deneniyoruz. Allah'ın verdiği kadarıyla imtihan oluyoruz. Bunun için Rabbimiz bizi farklı kıldı. Ve herkesin sorusu da kendi gücüne göre. İnne rabbeke seri'ul ikab. Rabbin azabı çok süratle verendir. Bir gün görürsünüz Rabbiniz sizi işte değerlendirmiş ve karşılığını vermiş. Ve innehu legafurun rahim. Ve yine Rabbiniz gafurdur, rahimdir. Bağışlayandır, merhamet edendir. Güzel hayatın, güzel amelin, güzel imanın karşılığını da güzellikle verecektir ve gafurdur, rahimdir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad. Yeni bir sure elhamdülillah. Sure Araf aynen En'am suresi gibi Mekke'de inen bir sure ve hatta En'am suresinden daha önce nazil olmuş, indirilmiş bir sure ve sure Elif, Lam, Mim, Sad'la başlıyor.
Biliyorsunuz Bakara ve Ali İmran sureleri Elif, Lam, Mim ile başlamıştı ve bu surede bir de Elif, Lam, Mim, Sad var ve Mekke'de inen surelerde çokça gördüğümüz bu harfleri ilk olarak Araf suresinde görüyoruz. Rabbimiz bu kitabı indirdi. Rabbimizin sözleridir ve dikkat kesiliyoruz. Sure Araf ayet iki, kitabun, işte bir kitap. Ünzile ileyke, sana indirildi. Fela yekün fi sadrike haracun minhu. Bu Kur'an'dan dolayı gönlünde bir sıkıntı olmasın. Bu Kur'an'ın inme sebebi litunzira bih, onunla uyarasın diye ve zikra lil müminin, ve müminlere de bir zikra, bir onur, bir şeref, tekrar bir gündem bildiresin diye. Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamber olmazdan önce toplumda saygındı. Peygamber olunca sıkıntı başladı. Rabbim ara ara ayetlerle o sıkıntısını giderdi. Sana sıkıntı verelim diye indirmedik bu sureyi, bu ayetleri. Ama sen bu ayetlerle insanları uyaracaksın ve iman eden müminlerin şerefini daha da artıracaksın. Senin görevin bu, Kur'an'ın görevi de bu. Sure Araf ayet üç. İttebi'u ma unzile ileyküm min rabbikum. Elhamdülillah, elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilen bu Kur'an, bu şeref bütün insanlığa da ama özellikle kabul edenlere de indirilmiş oluyor. Ve diyor Rabbimiz, İttebi'u ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilen bu Kur'an'a, bu surelere, bu ayetlere tabi olun, uyun. Ne diyorsa Rabbiniz ona göre yaşayın. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Allah'tan başka dostlara uymayın. Allah'tan başka dostlar kabul etmeyin. Rabbiniz, Mevlanız, dostunuz, ilahınız Allah olsun. Kalilen ma tezekkerun. Ne de az tezekkür ediyorsunuz. Niye Allah'la şereflenmiyorsunuz ki? Niye Allah'ı gündeme almıyorsunuz? Niye Kur'an'ın gündemine, niye peygamberin gündemine kendinizi teslim etmeyip başka gündemler peşinde koşuyorsunuz ki? Sure Araf ayet dört. Ve kem min kariyetin, nice ülkeler, nice kentler, şehirler ve köyler. Ehleknâhâ, biz onları helak ettik. Fecâehâ be'sünâ beyaten evhum kailun. Bizim azabımız onlara bir gece vakti, gaflet içindelerken, uyurlarken yahut yine bir gündüz vakti ama yine istirahat içinde ve gaflet içinde yahut tam dünyaya yoğunlaştıkları bir an azabımız onlara geldi.
Görüyorsunuz işte. Ve bu sure zaten bu dünya tarihini gündeme getirecek, toplumları gündeme getirecek, peygamberleri gündeme getirecek. Sure Araf ayet beş. فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا اِلَّا. Azabımız onlara geldiği zaman onların davası, yani çağrışı, bağırışı, duası, yalvarış veya karışı enkalü şöyle oldu. İnna künnâ zalimin. Biz zalimlerden olduk. Biz zalimlerden olduk. Biz demek ki yanlış yoldaymışız demek oldu. Fakat onların o anda biz zalimlerden olduk demesi, hatta gerçeği gördük demeler de bir anlam ifade etmeyecek. Ve biraz önce gündeme getirdik, hatırlarsınız. Araf suresinden önceki sure En'am yüz elli sekizinci ayet, azap ya da gazap ya da ölüm ya da kıyamet anında gerçekleştirilen imanın faydasının olmadığını. Sure Araf ayet altı فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Rabbimiz Teala insanları helak eder, öldürür. Herkes bu dünyadan gelir ve gider, Allah'ın takdir ettikleri. Sonra kıyamet kopar, sonra diriliş gerçekleşir ve işte hesap başlar dirilişle birlikte. Hesapta ise kendilerine elçi gönderilen tüm toplumlar, tüm insanlar, tüm cinler sorumludur ve hesaba çekilirler. Ama aynı zamanda peygamberler, rasuller de, elçiler de hesaba çekilir. Elçilerin hesaba çekildiği bir ortamı düşünmek gerçekten bize dehşet. Sure Araf ayet yedi. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ. O anda Rabbimiz hesaba çekerken insanları, hepimizi der ki biz bir bilgiyle onlara her şeyi anlatırız. Ve مَا كُنَّا غَائِبِينَ. Biz gayip değildik. Yani onların yaptıklarından habersiz değildik. Biz her şeyi bildik, tespit ettik. Zaten kendisi şahit, levh-i mahfuzu şahit, melekleri şahit, bedenler şahit, dünya şahit. Ve Rabbim, Rabbim her şeyi orada insanlara gündeme getirir ve anlatır. Ve işte hesaba çekecek, hesabı nasıl olacak? Sure Araf ayet sekiz. Vel veznu yevme idinil hak. Bugün tartı haktır. Rabbim hakça, adaletçe hüküm verecektir. Zaten onun yeryüzünde yaratması da hakça olmuştu. Oradaki vereceği hüküm de hakça olacak. Kimseye haksızlık yapmayacak. Femen thekulet mevazinuhu. Kimin tartısı ağır gelirse, yani sevabı çok olursa ve cenneti hak ederse ve ulaike humul müflihun. Ve işte onlar felaha erenlerdir ve kazanmışlardır. Çünkü terazi bu tarafta fazla, günah az ve sevap fazla. Elhamdülillah kurtuldu. Allah hepimizi bunlardan etsin. Ve men haffet mevazinuhu. Ama kimin de tartısı hafif olursa ve ulaikellezine hasiru enfusehum bima kanu bi ayatina yazlimun. Ayetlerimize zulmetmelerinden dolayı kendi nefislerine zulmedenler onlar olmuştur.
Müslümanlar günahları nispetinde cezalarını çekecek, sonra cennete gidecekler. Ve Müslüman olmayanların ise zaten onların hiç tartısı da olmayacak. Sure Araf ayet on. Ahiret gündeme geldi. Tekrar tekrar ayetler dünyaya yöneldi. Ve lekad mekkennâküm fil ardı ve Rabbimiz Teala yine yine bize seslenir. Biz sizi yeryüzünde yerleştirdik. Biz size yeryüzünde imkan verdik. İşte şu anda yeryüzünde yaşıyorsunuz. Ve cealnâ leküm fîhâ meâiş. Ve sizin için bütün yaşama şartlarını da hazırladık. Hepinizin maaşlarını, maişetlerini takdir ettik. Rızıklarınızı takdir ettik. Dünyaya gelen herkesin ölünceye kadar rızkı tamamdır. Ve Rabbimiz böyle takdir etti, böyle ölçtü, biçti. Ve sadece bizden istiyor ki kul olun, samimi olun ve Müslüman olun. Ama yine bir uyarı, kalilen ma teşkurun, ne de az şükredersiniz. Sizi yaratan Rabbiniz biliyorsunuz, gördünüz ve siz kendi kendinizi yaratamazsınız. Sizi başkaları da yaratamaz. Ve size rızık, hayat ve şartları hazırlayan da Allah. Ama niye Allah'a şükretmezsiniz de Allah'tan başkasına şükredersiniz? Niye Allah'a az şükredersiniz? Ve bir soru bize. Ve Sure Araf ayet on bir. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, biz sizi yarattık. Biz sizi yarattık. İşte dünyalar. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ve, ve size güzel suretler, şekiller verdik. Ve şimdi bizden, yani e, şu andaki durumdan geçmişe döndü. Rabbim anlatımını geçmişe döndürdü. Birdenbire bizim ilk, ilk atamız, ilk babamız, ilk insan ve ilk peygamber ve beşerin, beşeriyetin ilki Adem atamız hemen gündeme gelecek ve onun varlığı hatırlatılacak. İşte Rabbim sümme sonra kulna, onu var ettik de Adem'i, insanı, beşeriyetin o ilk temsilcisini lil melaike sümme kulna lil melaike, sonra meleklere dedik üscüdü li Adem, haydi Adem'e secde edin, Adem'in varlığını onaylayın, onun değerini kabul edin, onu yüceltin, onu ben farklı yarattım, ayrıcalıklı yarattım. E, sizden de farklı, cinlerden de farklı o. Haydi ona secde edin dediğini hatırlatır Rabbim.
Bu ayetlerle birlikte Araf suresinin gündeminde peygamber ilk peygamber, insan ilk insan, beşer ilk beşer, insanlığın atası Adem Aleyhisselam gündeme gelecek. Onunla birlikte Havva anamız, onunla birlikte İblis. Yani bir anlamda biz tarihimizi, varlığımızın başlangıcını görmüş olacağız bu ayetlerle. Daha sonra bütün Ademoğullarına sesleniş ve ahiretle ilgili tekrar bilgiler ve sonra Nuh Aleyhisselam'la birlikte başlayan bir dünya tarihi gündeme gelecek. Fesecedu, secde ettiler bütün melekler. İlla ancak onlarla birlikte olan ama melek olmayan cinlerden olan iblis, iblis o illa iblis, iblis secde etmedi. Lem yekün mines sacidin ve secde edenlerden olmadı. İşte şu anda var olan dünyada Adem yaratıldı ve sadece insanlık temsilcisi o var dünyada ve Rabbim meleklere ona secde edin dedi. Melekler de var, secde ettiler. İblis var, secde etmedi ve Adem'in serüveni, İblis'in serüveni, insanlık tarihinin serüveni Araf suresinde anlatılmaya devam ediyor. Biz de Allah'ın izniyle anlamaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.